Arkadaşlar yepyeni bir Free Fire videosuyla, ay daha doğrusu bu açıklama videosu olacak. Biraz kısa keseceğim. Yani uzun süredir video atmam, kusura bakmayın.
Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
Yakında videolar gelmeye devam edecek. Biliyorsunuz sevil videoları atmayı kusura bakmayın.
I'm starving.
Birazcık meşguldüm bu aralar. Videolar devam edecek.
Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
Bu arada on abone az kaldı. Abone ol, like at.
I'm starving.
İz, İzleyenlerin yarısı abone değil arkadaşlar.
Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
Abone, like atarsanız sevinirim.
I'm starving.
Görüşmek üzere, bay bay. Yakında geri dönüyorum. Bu arada güncelleme güzel olmuş.
Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
Arka plan falan. Birazcık bunlardan konuşalım. Öyle kapatalım.
I'm starving.
Güncelleme güzel olmuş arkadaşlar. Arka planlar falan güzel olmuş. Güzel duruyorlar. Evet. Güzel olmuş. Güzel duruyorlar. Ne değişiklikler var? Ne oldu? Yani ben bu yüklemedim elmas elmas. Buna basarım ya da videosu atarım. Eğer elmas yüklersem bunun videosunu da atarız arkadaşlar. Yani merak etmeyin. Yani seviliyorsunuz. Bunun da elmas harcama videosu gelebilir. Elmas harcama videoları az biliyorum. Yakında elmas harcama videoları da gelecek. Hala kanal kanalıma abone, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bildirimleri de açık, açtıktan sonra bay bay. Allah'a emanet.